Troll Gamerz'dan herkese merhaba. Ee, işte bir nokta ikide tekrar oynuyoruz ve gezinirken o bulduk.
Aa. Ocelot gitti. Dur.
Ha burada burada. Nasıl gitti?
Ya burada da şey, burada bir şeyde kaldı.
Ee, yazık.
Dur bir dakika. Şimdi ben bunu bir eğiteyim.
Kaçtı kaçtı.
Nereye kaçtı?
Çok gıcık bir şey. Burada ha.
Orada dur. Pişt, pişt. Hey dur.
Kaç.
Elime şunu alayım. Pişt, gel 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 gel.
Dur ben de ağaca çıkayım, sizi izleyeyim.
Gel. Şşt. Hop ose.
Oh.
Lan.
Ose.
Ya dur. Aha kaçtı. Allah kaçtı.
Daha ben tepeye çıktıydım, sizi izleyecektim.
Aa buldum. Aşağıda. Gel oğlum. Gel. Şşt.
Haktan tarıma başlasak abi. Tarımı unuttuk biz ya.
Evet ya.
Tamam. Siz sen yaparsın. Sana güven.
Ben, ben işim olmadı.
Pişt.
Hadi.
Ben tapınak yapıyorum.
Ben tarımdan anlamam.
Hadi.
Ama yap tamam yaparım.
Sen yapacaksın. Sen yapmama gibi bir şansın yok.
Ya bu niye dönüşmüyor? Canım arkadaşım. Gel buraya.
Kıpırdama kıpırdama bekle. O geliyor.
Bak bana. Bak oğlum.
Ha, bu arada şey geçtik.
Kıpırdama Berke.
Ya kaçıyor kaçıyor.
on iki Berker.
Ne var?
Ha, evet bu arada şeye geçtik.
Yeni Snapshot'a geçtik.
Ha evet ondayız.
Küçük villager'lar falan var tabii, biz daha köy bulamadık. Orası ayrı konu. Tapınağı bitirdim ben. Berker tapınağımı gösterir misin?
Tabii ki de hayır.
Bir dakika.
Of ya.
Berker kıpırdama. Sen bana ver balığı. Gerisini bırak.
Bir dakika dur. Ba bakıyor bakıyor. Hadi bak. Şşt. Oğlum. Şşt.
Kıpırdama.
Kıpırdamıyorum. Gidiyor.
<laughs> Geliyor.
Aa geldi. Geliyor.
Bekle bekle.
Hadi. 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 Hadi.
Şimdi onu kaçırmam mı ben?
Ah oldu.
Of yetişemedim.
<laughs>
Sesi çok güzel lan.
Ben oyunun sesi kapalı mı bende? Yo full.
Artık kedimiz mi var?
Evet.
Evet. Ve ben onu öldüreceğim.
Benim kedim var, sizin yok. Benim var, sizin yok.
Büyük kesinlikle.
Sizin yok. Onu öldüreni var ya. Gel bakayım, peşimden geliyor değil mi?
Hatta
Hayır. Elinde pişmiş et olması lazım ve pişmiş et sadece bende var. Ha ha.
Pişmiş et bende de var. Perk shop.
Hadi ya. Hayır. Pişmiş balık.
Hadi lan o yok. Hak'tan bana pişmiş balık getirirsin değil mi?
hayır.
O zaman ben buraya kendime ayrı crafting table yapıyorum, ısıtıyorum.
Geliyor ya, geliyor, geliyor. Saçmalamayın, geliyor işte.
Gelmiyor ya.
Sen git biraz. Gelmezse ben onu öldürürüm.
<laughs> Ya.
Sen ilerle.
<laughs>
Sen ilerle.
Abi
Oha kaçıyor.
Kaçacak it.
<laughs>
Oturtturabiliyorsun lan bunu buraya.
yemin et.
Evet.
Vallahi bak.
Ben
Daha önce hiç kedim olmamıştı benim.
ya
Benim vardı Şerafettin diye. Berker bilir.
Gerçek derken yani benim oyunda kedim olmamıştı. Benim de normalde kedim oldu abisi.
Tabii canım.
benim olmadı.
Aha geliyor. Hadi gel gel. Bakma öyle.
Neredesiniz siz?
Ben ormandayım.
Hayır, sesi açamadım. Ha aç.
Harbiden ben iyice uzaktayım lan. Aa
T P O.
Hep
T P oluyor lan, geliyor işte.
Ama elinde pişmiş et olması lazım.
Hayır ben yok öyle.
Yok, pişmiş et yok.
Hadi ya action yapalım yine.
Dur bir dakika, geliyor. Aha geldi. Ev, şimdi ev bulmamız lazım.
Önce bir tarla action'ını halletseydik iyiydi.
Hadi cave bulalım. Action yapalım.
Cave var haber.
Ana skeleton.
İskelet
Skeleton. <laughs> Ha, kılıcı attım elimden yanlışlıkla ya.
Aa, işte yanıma ışınlanıyordu. Şimdi eve gitsem acaba yanıma ışınlanacak mı?
gelir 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 gelir.
Gelir gelir.
Evde olan bir insan evladı var mı?
Ben. Ben tapınağımdan dışarı çıkar mıyım ya?
O.
Aa geldi kedim. Alo. Lan bak bana.
<laughs> İşte bak bana.
Ha dur, Murat'ın tapınağını gösterelim. Ama bunu ben düzenledim.
Tüttürürü. Hayır düzenlemedim, o böyleydi zaten.
Düzenledim abisi.
Kedi öldüreyim mi?
Normalde torç yukarıdaydı, ben bunu aşağı aldım.
<laughs>
Dur kedimi oturtturayım.
Kedi öldüreyim mi?
Şşt. Murat. Videoyu bitiririm. Troll Gamers'dan atarım.
Tamam abi özlem.
Şakam yok.
Ya cave bulalım ya da ekstrem yapalım.
Tamam bir dakika, ben az önceki evi bulmuştum. Dur bir gelsin kedi buraya.
Nasıl gece mi oluyor?
Kedi gelsin, gel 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 gel. Dışarı çıkma. Allah'ın belası. Gel şuraya.
Abi gece oluyorsa itemlarınızı toparlayın, bir N P C köyü arayalım bence.
Bence de.
Abi buraya nasıl geri geleceğiz, yatamayacak ki.
Gelmeyeceğiz. Tüm eşyaları alın gideceğiz işte. Sabah olsun bence.
Buraya bırakacağız mı? Ben bu tapınağı bırakmam.
Ha kedimi oturtturdum.
Bırakacağız. Ama bir de küçük testif cat'ler var. Onları düşün.
Ay tamam geliyorum geliyorum.
Şaka yaptım. Yok öyle bir şey. Tamam gelme.
Var. Kandıramazsın. Var.
Şimdi cave'e mi iniyoruz? Ne yapıyoruz?
Cave'e inelim.
Önce bir şey yapsak.
Ne yap?
Cave. Tarım.
Tarla.
Ya burada her yer domuz zaten ya. Ben şimdi onunla uğraşamam.
Evet ya, yemeğe ihtiyacımız yok. Bende zaten yedi tane de perk shop var.
Ama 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 ben yapmıştım ama.
Git düşür onları. Aa domuz buldum.
Hmm. Aa sapling, şey yeni sapling var. Aa bir dakika, ben ağaç yapacağım bir tane.
Allah Allah ya.
Eve ağaca taşısak fena olmaz aslında.
Berker. Berker.
Ha.
Tapınak olur.
Ha evet evet ağacı şeye ta-
Olmuyor, yükseklik çok şey.
ne? iki yüz elli altıya çıktı hatırlatırım.
Ya olma. Ya o değil. Ağacın yüksekliği. Ben ağaç yaptım bile bak, jungle oldu hem de.
Dörtlü ağaç yapmamız lazım.
Ben bir tane yaptım ama.
Ama dörtlü yapmamız lazım.
Niye?
Çünkü dörtlü.
Ya üf. Umurumda bile değil.
Oha.
Hadi action yapalım biraz.
Ben evi şey taşıyacağım. Şiir yaptım bile.
Ev neye taşıyacağım?
Ağaca.
Ağaca.
Ağaç.
Ağaca mı? Tamam o zaman ben madene iniyorum.
Bir dakika, bu düz sapling.
Hmm, yanımıza birazcık demir alalım ya.
Anam canım gitti.
Evet, demirimizi alalım ve madene inelim. Torcumuz, torcumuz yok. Çok güzel.
Tord. Tord.
Torch.
Torcu.
Human tord.
Bu arada dur bir dakika dur, ben şimdi şunlarla uğraşırken server hakkında bilgi verelim.
Ha ha hı hı.
Evet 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 evet.
Şimdi server'ın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu hazır. İşte şu şeylerin fiyatları falan belirlenecek.
Bir de benim para vermem lazım.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra cuma
Ya bakın server tamamlandı tamamlanmasına da benim para vermem bir ay sürer.
<laughs>
Pek beklemeyin.
Ondan sonra cuma ee, pazartesi günü alacağım, bu ne? Pazartesi günü alacağımız site açılacak. Yani yeni açılan bir siteden alacağız. Pazartesi günü V P S'yi alacağız. Ondan sonracığıma ee, ne yapacağız? Sonra ne yapacağız? Birazcık işte V P S'ye geçince pluginleri falan ayarlayacağız. Daha pluginlerimiz bile hazır değil bizim. Ondan sonra da açacağız işte.
İnek.
Bir haftası falan var yani. Ben cave'deyim yalnız.
E, beni de bekle. T P oluyorum yanına.
Ha, serverla ilgili bir tane daha belki şey çekebiliriz.
Video.
Belki şey.
Ha, tanıtım videosu. Hani yeni şeyler.
Berker T P oluyorum.
Aa, burada sandstone var, ne ya? Ol O dur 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 dur.
Berker T P oluyorum.
Dur.
Oldum.
Mal aşağı düşeceksin.
Lan.
Beyler ben dörtlü şey yapıyorum, az kaldı.
Ben düşer miyim ya?
Sapling. Dört tane saplingim oldu. Yay. Bir dakika kulak.
Biz action'la uğraşıyoruz, adam ne işle uğraşıyor ya.
Oo, demir buldum.
Evi taşıyacağız ya zeki insan.
Ben de buldum.
Zombilerden uzak bir yere.
O, o da doğru.
Uf, şey geldi, ses geldi.
Bir dakika, ben şimdi başka bir yere doğru iniyorum. Aa, biz buraya daha önce gelmişiz. Torçlamışım ben burayı. Hatta burada cobblestone falan var, neyse.
Sen neredesin ya?
Onlar benim kaçış eserlerim olabilir.
Evet aynen. Şimdi bu bölümde de bir, bir spawner daha bulsak iyi olacak.
Berker sen aşağı indin mi?
Murat sen yol yapmışsın iş. Anam düşüyordu mu?
Chest'te shears var mı?
Ne var? Olması gerekiyor.
Tamam.
Ne var mı?
Shears.
Var var. Hayır, evet var. Ben koydum oraya.
Var var. Bitmedi o da.
Oo, demir. Ben şunları toplayayım. Bir tane demirim aşağı gitti.
Tamam sen onları topla. Ben de aşağı ineyim biraz.
Of, çok
Aa, Enderman.
çıktı. Çok çıktı. Çok çıktı.
Tapınağı gösterdiniz mi siz?
Aa, altın buldum.
Nerede? Anket yapacağız Aktan, biliyorsun değil mi?
Ya anket.
Hayır yok öyle bir şey. Ben duymadım.
Ben duydum.
Ben ne demiştim?
Yol tapınağa yakışıyor mu yakışmıyor mu diye.
Creeper var, Enderman var, Skeleton var.
Geliyoruz.
Ben bir ara yolu güzelleştiririm. Tabii ki yakışıyor.
Aha aha.
Benim olta var ya. Üf, şu, aa, şu küçük suda birazcık olta tutsak, güzel fanteziler yapsak.
Olta tutsak. Olta.
<laughs>
<laughs>
Oo, burada bir sürü demir var. <laughs> Olta tutsak.
O aşağı atladım. Aa, Enderman. Enderman kardeş nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Evet. Tamam.
Çocuklar nasıl? Ananız gile selam.
İbretlik, ibretlik.
Hay salak aşağı düştü, suya düştü geri zekalı ya. <laughs> Aa, Creeper.
Hmm.
Ben niye şu an Murat'ın babasının sesini işitiyorum? İşitiyorum.
Ben işitmiyorum. Ben kendi babamın sesini işitmiyorum.
Ben de,
Siz işitiyorsunuz ya.
ben de işitmiyorum.
Allah.
<laughs> Tamam, demek ki benim psikik güçlerim var.
Pişik güçler.
Pişik.
Pişik. Pişik.
Bence burada bir bokluk var. Aa, Creeper!
Ayıp oluyor.
Öldüm!
Bip. Bip bip bip.
Oha! Sen nereye geldin oraya arkadaşım ya?
The end. <laughs> Game over.
Aa, Creeper geliyor.
Berkay ama Berkay nereden çıktı ya? Dur.
Berkay bizi andı.
Her videoda başka bir arkadaşımızın ismi geçiyor arkadaş.
İpek, dedem, Berkay.
Oha.
Evet.
Skrik.
Sırada.
Dur. Burası nere?
Çekil ya. Demin geldiğimiz yer. Şu taraftan git, su var orada bak.
O zaman dur. Ben nereden doğru indim? Buradan doğru inmedim. Benim itemlerimi bulmam lazım.
Ya buradan buradan gel bak buradan. Gel. Bu taraftan gittin galiba sen.
Evet evet burada. Tamam, ben buradan sonrasını bulurum.
İşiniz bitince bana tepelenin, şu alanı düzleyip yeni eve başlayalım.
İşimiz bitmez ki, kocaman köy.
Aa tamam, ben itemlerimi buldum.
İyi o zaman.
Ya.
Aa, altın var.
Evet, altın var. Ben işte tam onları kazıyordum. Hatta kazmışım.
Kömürleri kazsana sen.
Onca benim şeyim var. Zırhım var. Kafalığım gitmiş.
Evet şeyim.
Kafalığım bende. Ha ha ha.
Git.
İş çok yakışıklı oldum ya. Uf. Öcü gibiyim.
Çok yakışıklı oldun ama öcü gibisin.
Öcüler yakışıklıdır.
Tamam korktum, estağfurullah.
<laughs> Aha demir.
Tamam, ben birazcık daha aşağı inip diamond bulacağım. Kafaya taktım.
Şu tarafta var gibime geliyor biliyor musun?
Hayır.
Benim bedava adam kafaya takıyor.
Iron'ları topluyorum. Siz de bir iron set yapın ya. Yoksa ben gibi önünüze gelen creeper'ı öldürsünüz ki bende iron set vardı.
Allah'ım loser ya.
Bu arada bilgisayar müjdem vermek isterim.
Ne?
Bilgisayarımı müjdelemek isterim.
Ha, haktan sekiz gigabayt. Aa, lava düştüm. Bye bye.
Evet, haktan, haktan.
Tüm itemler gitti.
<laughs>
Arkadaş iron
Ya ben seni öldüreceğim mi? Yeter artık ya.
Iron kazıyordum, altından lav çıktı, lava düştü. <laughs>
İşte bugün madene inmenizi istemiyor kimse.
Ben ben madendeyim.
Harbiden ya, bana da ben madene falan inmem, gitti iron setim ya.
Ben yapma dedim sana o kadar. Allah Allah ya.
<laughs>
Dın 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 dın.
T P olun, yerin güzelliğine bakın. Eğer kötüyse yeri taşıyacağım.
Hayır ya, hayır ya. Ben de lava düşeceğim.
Dur şimdi bu ağacı temizleyeceğim. Temizledikten sonra aşağıya dörtlü ağaç yapacağım.
Oo, bunların hepsini ben topladım. Bizim eski evimiz nerede?
Aşağıda.
Haklarım muazzam yoluna.
Tapınakta bağlantı koydum.
Tam aşağıda mı?
Hı? Oradan aşağı atla görürsün.
Dur dur, bir tane ekstrem yapacağım. Çok güzel.
Dur.
İş, şu an yaptığım şeyleri görseniz benimle gurur duyardınız.
Hmm. Emin ol duymazdık.
Gerçekten duyardınız.
Hayır duymazdık.
Lavı kapatıyorum. Hem de çok zor bir yola.
Benim öldüğüm lavayı kapat. Aa kedicim burada benim. Olsun, benim kedim var.
<laughs>
O da lava düşseydi fena olmazdı aslında.
Ne?
Yok bir şey.
Kedine laf attı.
Hayır yok öyle bir şey.
Tahmin et, tahmin ettim, tahmin ettim.
Medyanın uydurması.
<laughs> Medyanın uydurması. Sen beni medya olarak mı görüyorsun?
Sorduk.
Ben sev...
Ne alakalı?
Anam.
Hmm, şimdi bir tane de kılıç yapalım.
Ben kaçtayım ya?
Kılıç.
O on dokuza kadar inmişim ben.
on dokuz.
O zaman ne yapalım? Biraz aşağı a- aşağı inelim.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Aşağı doğru kazalım.
Ben az sonra sana T P olacağım Murat.
Ya, bana yardım eder misin?
Hayır.
Olacağım.
Sen ben, Hak'tan yardım et hadi.
Hak'tan, Hak'tan ne işi var?
Evin zeminini temizliyorum.
Zemininin shares var mı başka?
Ha, bir şey.
Bir tane var. Ya yap bir tane, bir sürü demir var ya.
Evet. Bir sürü demir dedin, o shares'i yaptıktan sonra bir... Aa!
Oh, lapis lazuli, lapis lazuli, lapis lazuli.
Beyler, shares yerine yanlışlıkla bucket yaptım.
Oyun bitti, oyun bitti. Puh.
Seni öldüreceğim.
<laughs> Elimizdeki son demiri de öyle harcamış olduk. Olsun, kovada işimiz... Aa! Allah'ın belası, senin ne işin var burada?
Sen şimdi kovayla lava düşersin. O kovayı Murat'a bıraksan iyi olur.
<laughs>
Yok yok, kovayı chest'e bıraktım.
<laughs> Elindeki kovayı Murat'a bırak. <laughs>
Size bir şey diyeceğim ama kızmayacaksınız.
Evet kızarız.
Öldün.
Sus.
Lap, lapis lazuli topladım ama kaç tane tahmin edin.
Ben tahmin ettim, ben tahmin ettim.
Dört.
Tam ya, tam o kadar çıktı. Böyle bir şey olabilir mi?
Hak'tan.
Hı?
Ev nerede?
Aşağıda.
Hangi aşağıda? Hayır hayır, yeni yapacağımız ev nerede?
Oo, bedrock, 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 bedrock.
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 Şey,
<laughs>
Bedrock. Hak'tan evimiz, yeni evimiz neresi olacak?
yeni evin zeminini bu ağacın altına yapmayı düşünüyorum. Yeri çok güzel. Ama bu ağaç küçük olduğu için yok ediyorum.
Bir şey soracağım.
Ya ben çekil.
Hak'tan.
Hı?
Diamond ne, ne zaman gibi çıkıyordu yani? Ne zaman? Kaçıncı seviyede çıkıyordu?
Alt sıfır ile on altı arasında.
<laughs> Hak'tan.
Efendim?
Neyse tamam, yok bir şey.
Ben tutamıyorum, fark etmişsin.
Ben birazcık daha cave'e ineceğim ya. Burada yapılacak bir şey yok.
Gel, burada kocaman cave var.
Şu ağacı temizle.
Çoktan ben
Aha, redstone. Redstone buldum. Redstone buldum. Redstone.
Evet çok anlıyoruz da redstone.
İş Bedrock'a indi adam ya.
Redstone buldum. Redstone.
Elma buldum.
<laughs> Berker bana iron, iron şey yapıp getirsene.
R- Iron Iron'ımız yok.
Iron
Nasıl yok?
Bitti.
sıfır.
Al, otuz dört tane iron'ım var bende.
Ya üf, sen git yap abisi.
Ya madeni kaybetmeyeyim ya.
İşte ben buradayım.
Elinde ne var?
Ne?
Elinde ne var?
Iron Sword, Iron Pickaxe.
Mouse. <laughs>
Pickaxe versene bana.
Bir de torch var. Şu an veremem. Çünkü iki tane...
Niye?
Aa, bir daha öleceğim. Öldüm sayılır.
Ya sen ne yapıyorsun orada ya?
Bak bir daha öldüm.
Neredesin?
Senin üstündeyim. İki tane skeleton şey yaptı, ok attı. Öldüm.
Hani burada öyle bir, bir yer yok. Skeleton'da bir yer, yer yok burada.
John ne demek?
Bekle, sen neredesin şimdi? Burada mısın? Dur. Buradan yukarı çık, dur. Ben nerede olduğunu biliyorum. Ha, oradan işte.
Burada mı?
Ha, buradan çık yukarı birazcık. Ha, öldürdüm ben onları şimdi.
Oha.
Ha bak, öldürmemişim hatta.
Nasıl öldürmüşsün? Çok güzel öldürmüşsün ya. Aa, zombi reis. Hadi bir demir falan çıkmaz mıydı ya?
Öyle
Skeleton'ı öldürmemişsin ki. Bukta kalmış.
İşte öldüremedim diyorum.
Ha.
öldürdüm dedim.
Öldürdüm dedin abi.
Özür dilerim beyler. Dın dın dırın.
Adam.
Yalancı.
<laughs>
<laughs>
Ya burada bir şeylik var ya. Bir dakika, ben burayı kazacağım.
Bugün hiç ekstrem yapamadık, fark ettiniz mi?
Niye, nasıl ekstrem yapmak?
Ne güzel ev yapıyor.
Ben üç kez öldüm işte. Bundan güzel ekstrem mi olur?
Aa, lava var yukarıda. Damlıyor. Dın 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 dın.
Biri bana şey e, bomb getirebilir mi?
Chest'te var. Bende var. üç tane var.
Chest'e inemem. Çok uzak.
Nasıl tapınağından uzaklaştınız mı siz?
Hayır, aşağıya inersem bir daha çıkamam.
Haktan al.
Dın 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 dın.
Tamam yeter. Üçüne de mi vurmam gerekiyor? Biri yeter mi? Kırma kırma.
İki tane var orada.
Nasıl yani ya?
Yemin et. Bir tanesine vursam yetiyor mu?
Yeter yeter.
Boom.
Oldu.
Oh, hell yeah.
Güzel oldu. Ya.
<laughs> Merdiven yok. Dur dur, diğer taraftan çıkalım.
Aa, ben çıkıyorum. Gerek yok, gerek yok.
Hayır, şu taraf.
Bu oranlı bir şekilde. Dur bak.
Bu taraf değil.
Ben, ben çıktım. Ama bir
Burada kesin bir şey var var ya, şu saçma seslerden geliyor ve ben çok korkuyorum şu anda. Berker yanıma gel.
aşağı düşeceğim, yine öleceğim ben ya.
Çok korkuyorum.
Ya gidin, ben başka cave'e gireceğim.
Hayır, lava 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 lava.
Murat üstünde etki bir item var, yanına geleyim. İtemlerini bana ver abisi.
Yo, adama bak. Creeper patladı. Ana.
Ya ben öldüm ya. Aa, ölmemişim. Lapis lazuli.
Hani? Aa, ben görmedim onu.
Kör. Ya beni koruyun ya, benim iki canım kaldı yine.
Alsana sen.
Ben niye bugün çok ölüyorum?
Aha, artık otuz bir tane değil kırk altı tane lapis lazuli var.
Kaç tane olduğunu bize söylediğin için çok sağ ol Murat.
<laughs>
Biri bana şehir şehir.
Galiba diamond. Bir dakika dur.
Bana shears lazım, shears, shears.
Shears git ya. Uf uf. Berker yeraltı vadisi buldum. Anam creeper patladı. Anam creeper.
Ben de bir daha ölüyorum. Helal olsun. Lan lan nerede nereye kaçacağım ben? Bir canım kalp canım kaldı. İn aşağı in. Atla. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Aa lapis. Kaç. Kaç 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 kaç. Lava.
Anam Enderman.
Ya yine öldüm ya.
<laughs>
Ya yine öldüm.
Enderman. Enderman ölmeyi hak ediyorsun.
Ya.
Hayır. Berker cesedime tepelen. Çabuk cesedime tepelen.
Ya.
Bekliyorum hadi.
Tamam oldu.
<laughs>
Ya ben bir daha öleceğim Murat.
Siz demir toplayın, bana <laughs> shears getirin.
Murat. Kılıç nerede?
Elimde ne bileyim.
Öldü. Dur T P olacağım.
Enderman sıkıştı. Allah'ım ya.
Ya sen gelsene buraya. Oha Murat ya. Yuh.
<laughs>
Ben Enderman'ı öldür. Aa ben de öldüm. Murat çabuk T P ol. <laughs> Ya.
Dın dın dın.
Videonun ismi Vaslayin va işte. Vaslayin by Enderman.
Olabilir.
Murat bir daha ölmedin değil mi?
Sakin ol. Hayır ölmedim. O itemleri ver bana.
Bir tane yok ki. Ya elli tane ayrım varmış, ben kaçıyorum.
Berker o iron'ları gidip pickaxe yap. Şuralarda acayip bir şey var. Altın falan var.
Shears yap.
Aa şurada lapis var mı? Aa slime ball. Öleceğim Murat, öleceğim.
Her bölümde de slime ball çıkıyor ya.
Murat öleceğim.
Geldim reis. Oha kaç tane var?
Kaçıyorum ben. Lan bir tane daha çıktı. Az önce öldüğüm yeri buldum. Çekil. Allah'ını seviyorsan git şuradan. Allah'ını seviyorsan git. Murat çabuk, ben de öleceğim.
Abi kaldım burada.
Al bir daha öldüm. Respawn yap çabuk.
Cesedim. <laughs> Bekle orada.
Ya bu ne böyle ya?
Aynen ya. Allah Allah yeter ya.
Ben oraya ev yapıyordum bak leaves'lerle. Dur iron'ları alayım.
Abi çabuk. Oyunum kastı ya. Al, öldüm al al. Vuramıyorum.
Tamam sorun yok bende.
Vuramıyorum ben.
Sorun yok bende. Iron ore'larla ev yapmayı düşünüyorum şu an.
O kadar da değil.
Shears yap da ne yaparsan yap.
Al itemlerimi buldum.
Bak ya şimdi şimdi sakin oluyoruz.
Öldürdüm. Öldür.
Allah Allah ya.
Öl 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 öl.
Ben de bunu lava atacağım. Atamıyorum.
Bir daha.
Vuramıyorum.
Hard. Hard'da oyun oynayan olsun ya.
Abi bu ne? Aa, öldürdüm. Elimle öldürdüm.
İki vuruyoruz ölüyoruz.
Hadi server'ı kapatıp peaceful'u alalım.
Şunu da lava. Oh, bunu da elimle öldürdüm. Slime ball'umuzu aldık. Tamam.
Tamam, sakin miyiz?
Hayır.
Hayır, evet, hayır.
Slime ball'lar nerede?
Ben de.
Aha, balıkları buldum. Of! Bir tane daha kılıç.
Abi sen bana itemlerimi ver.
Yürü git.
İtemlerimi ver.
Bak sadece şey veririm. Kılıcı veririm. Pickaxe ver.
Kılıç ve pickaxe'i bana ver. İki saniyen var.
Gel al. Gel al. Eve gideceğim ben zaten.
Yanındayım.
Bir dakika.
Arkandayım zaten.
Bir dakika dur, eve gideceğim zaten. Şurada çok maden buldum. Onları alayım lütfen.
Ben de dur elimdekiyle diamond arayayım.
Ha evet, mantıklı.
Lan.
Al kılıç al bir tane. Dur gel. Bir tane kılıç al.
Gel kılıcımı ver bana. Bir tane iron pickaxe var abisi.
Ha bir de torç al. Videoda çok karanlık çıkıyor.
Torch var bende.
İyi o zaman. Torçlar yeri ya. Aha, yeraltı vadisine girişi buldum.
Aa, altın. Şurada altın var. Şu altını ka- Aa, slime ball bir tane daha buldum. Dört tane daha.
Dur bekle. Sakin. Sakince yeraltı vadisinin içine giriyorum. Sakinim.
Ben de sakince şu skeletonları öldürüyorum.
Anam. Skeleton gelmiş. Slime. Slime öldürdüm. Geliyor. Berker geliyor. Berker arkamda adam var. Ben saklandım. Anam nereden gördü o beni?
Adam var.
Hmm.
Arkamda kim var ya? Sanki P V P server oynuyoruz ya.
Ya öf. Ya şuraya gel.
Ora nere? Ha. Ma ben de sana T P oldum.
Ha şurada itemler gördüm. Anam!
Acil bir shares yapabilir mi?
Abi sen ne diyorsun biz burada? <laughs>
Lapis. Hop lapisleri aldım. A, kırk altı tane mi ne?
Öldüm.
Onların hepsi benim.
Mal.
Sağ ol, eyvallah.
<laughs> Skeleton'ı öldüreceğim. Ah bir vurdum öldüm o. Murat senin itemlerin nerede?
Ben de onları arıyorum.
İnşallah senden önce ben bulurum. Aa Creeper. Aa patladı.
Of.
Yes.
Abi yeraltı vadisini kaybettik ya.
Neredeydi ki o?
Bilmiyorum işte.
Sen ne salak adamsın ya.
Ha dur. Şurada demir var. Demirleri al. Demire çok ihtiyacımız var. Demirleri al. Demirleri al.
Ya şu an elli tane demir sende vardı.
Güzel.
Senin vadisini bulmak daha önemli. Senin vadisini.
<laughs> Senin vadisi.
Benim çiftliği.
Ya senin kedi evde mırlıyor. Ve kedinle baş başayız.
Mırlatma o zaman.
Haktan. Geldiğimde o kedi eğer ölmüş olarak bulursam o kediyi.
Ama mırlıyor. Mırlamasın, söyle ona. Evin dışına atsam ölür mü ki? Evin dışına niye koymadın bunu?
Evet, creeper'lardan, creeper'lar ondan korkuyor.
Çok korktum.
Bana ne? Yem olarak mı kullanıyorsunuz siz benim kedimi?
Hayır.
Öyle.
Adam olmaz.
<laughs> Hakikaten ya. Bir kere de bozma beni.
Kedini baga soktum, ölüyor.
<laughs>
Ben öldürmedim. Kendi girdi.
O baga sokak creeper.
Biliyorum.
Ben değilim. Creeper.
Murat arkanda creeper.
<laughs> Ya gel.
Ben de izliyorum arkasından.
Gel hadi gel bakayım gel. Gel. Ma. Tın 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 tın.
Al benim canım gitti. Aa senin bedrock'lı yeri bulduk.
İzlemeyecek. Ya şu an Bedrock'ta yer hiç önemli değil biliyor musun?
İşte bence önemli.
elli tane iron diyorum.
Öküzsün işte.
Ne? Sen benim arkamdaydın.
Arkanda falan değil. Ben sana tam T P oluyordum işte o sırada. Ama sen geldin bana T P oldun. Her şeyi sen bozdun Murat.
Tamam o zaman bulduk zaten.
Her şeyi sen bozdun.
Zeki.
Aa ben başka bir yere gittim. Burada aa burası bizim ilk madenimiz.
Beni bir korkunç. Buldum. Buldum.
Aferin. T P oluyorum.
Gel. Anam zombi. Anam zombi. Anam. Canıma bak, canıma bak. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Hadi bir demir falan.
Sıkıldım.
Heh.
Haktan eve nasıl gideceğiz?
Ben öleceğim. Ben intihar edeceğim.
Adam bak.
Allah Allah bu çocuk.
Aa altın.
Altını ben alayım dur. Demir var bende. Demir şey var. Siz beni koruyun. Abi yeraltı vadisi bulduk ya.
Aa skeleton, ben öleceğim.
Benim canım da senden de az.
Yemek getirin.
Aşağıyı çok merak ediyorum yalnız.
Bir taneniz de yemek getirseydi iyiydi ya.
Evet Haktan sen öl. Ben koşacak kadar bile şeyim yok.
Skeleton.
Allah'ım yere düştüm ya.
Şeyin tamam. Burada zeki bir skeleton var. Sizi kovalıyor. Bildiğin her yeri geçti bak. İzle.
Bir dakika ben Rotten Flesh yiyorum.
Ya beni kovalıyor haktan ve ya öf.
Squeak seni <laughs> kovalıyormuş. Ben de bakıyorum.
Aa dur, Murat'ın itemleri. Koş.
Lavda git, lava gitti zaten yarısı.
Ben de öldüm. Haktan.
Aa ben de öldüm. Ben de öldüm.
Bir cesedime T P oldu Murat.
Tamam.
Murat bu arada itemlerin galiba lavda yandı.
Ya ağlar, ağlarım ya.
Allah. Al action istiyordunuz.
Ha, böyle action olmaz olsun ya.
Itemların birisi bende. Şimdi neler vardı sizde?
Demir elli tane demir vardı.
Şimdi bana item ver. Bana item. Bana iron pickaxe versene sen bir.
Ben de...
Demirlerin hepsi gitti mi?
Hayır, elli iki tane demir duruyor.
Oh.
O iyi o zaman. Önemli olan onlar. Bence eve dönelim.
Ben biraz keşif yapacağım sonra da döneriz.
Abi bu ne, masa sesi geliyor.
Evet.
Haktan.
Hı?
Şunları al eve git. Ben biraz daha şöyle bir bakınıcın.
Ha eve git. Nasıl gitmeyi planlıyor?
Öl.
Ha Berker ölsün, sen Berker tepele.
Itemları bana veriyor, ölmemi istiyor.
Bir dakika, ben ben öleceğim zaten. Dur, dört tane skeleton var burada.
Slime. Slime öldü.
Dört tane. Beş oldu. Aa ben kaçtım lan onlardan. Ah, ah.
Ben de iron toplayayım ya abi.
Hmm.
Kaçtım, arkalarından vuruyorum. Dıp dırı dırı. Ben öleceğim, dur, bile bile öleceğim. Öldür beni.
Burada her yer demir dolu.
Öldür. Aa öldüm. Haktan T P ol.
Bir dakika, demir kaynıyor. Demirleri toplayayım.
Ben şuralara... Haktan orada canavar yok, korkma.
Şimdi bizim evimiz neredeydi? Buradan.
Korkan kim?
Spamdan doğru bizim evimiz ne? Aa bir dakika, kaç dakika oldu lan video? Video kaç dakika oldu?
Bence çok uzun oldu. Artık bitirelim.
Bence de bitirelim.
Neyse, evi bulmuş olarak başlarız herhalde.
Evet, evi bulmuş olarak, demirleri ısıtmış olarak, kendimize set yapmış olarak başlarız. Oh, oh be.
Seti bilmiyorum ama ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ya yaparız. Elli, önemli olan set. Ölmeyiz o zaman.
Hey peki oyunlar.
Aa, işte bile ya.
Tamam hadi bay bay.